Merhaba, bugün Smart Dimension komutunu inceleyeceğiz. Şimdi ölçüleri girmek için bir şekil yaratalım. Şöyle de bir çember çizdim. Smart Dimension komutuna tıkladığımda sol tarafta açılan bir pencere görüyorum. Burada vermek istediğimiz ölçü birimini seçebiliyoruz. Ben I S O ve milimetre ile çalışacağım. Driven Dimension'da ise diğer çizgilerin parametrelerine bağlı olarak değişen ölçüleri görüntüleyebiliyoruz. Şimdi ölçeklendirmeye geçelim. Burada direkt çizginin düz çıktığını görüyoruz. Fakat ben Shift yaparak aşağı ya da yukarı sürüklersem bunun yatayda ve dikeyde ölçülerini verebilirim. Shift'i bırakırsam bunun paralel olarak uzunluğunu verebilirim. Ben şimdilik bunun dikey uzunluğunu altmış olarak girmek istiyorum. Aynı şekilde iki çizgiyi seçtim ve A'ya tıkladığımda, yani bu properties özelliklerinden length değil de, length değil de angle'a geldiğinde ben bunun açısını girebiliyorum. Bunun açısının altmış beş derece olmasını istiyorum. Yine Shift'e bastım ve buna dikey bir uzunluk gireceğim. Ee, shift, elim Shift'e basılıyken daha önceden girdiğim dimension'a üstüne geldiğimde zaten otomatik olarak align ediyor ve ben burada ikisini eş merkezli bir şekilde bırakıyorum ve on milimetre olmasını istiyorum. Aynı şekilde bunun dikeyle olan açısını girebilirim. Yani devam ettirirsem şöyle olacağını görebilirsiniz. Ve bunun da altmış derece olmasını istiyorum. Şimdi buraya tıkladığımda bir çap belirtiyor bana. Yani buradan radius seçmiş oluyorum. Burada iki tane daire arasında uzunluk verebilirim. Ya ikisinin uzunluğunu direkt merkezden merkeze verebilirim ya da yine dikey ve yatay ilişkisi verebilirim. Ben bunları merkezden merkeze yirmi milimetre olmasını istiyorum. Şimdi buna bir yarıçap eklemek istiyorum. dokuz milimetre. Ve Bunun da yatayla olan ilişkisinin A'ya tekrardan bastım. altmış derece altmış derece olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi birazcık bozuldu ve yukarıdan tanjant ilişkisiyle bu ilişkiyi toparladım. Şimdi ta- bölgede tanımsız olan tek cismim benim çemberim ve gördüğünüz gibi herhangi bir yatay ya da dikey mesafesi olmadığı için böyle gözüküyor. Şimdi buna bir çap gireceğim. Bunun da on milimetre olmasını istiyorum. Yine mavi. Çünkü herhangi bir yükseklik belirtmedik. Ve yerden elli milimetre yukarıda olmasını istiyorum. Şu an şeklim tam tanımlı. Şimdi buradaki diğer özelliklere bakalım. Burada tolerans ölçeklendirmesi yapabiliyoruz. Ben nominalde kullanıyorum. Buradaki Inspection Dimension'la uygulamak istediğim ölçüyü bir kutucuk içerisinde belirtmiş oluyorum. Aynı şekilde prefix ile buradaki yazı özelliklerini değiştirebiliyorum. Round off komutuyla noktadan sonra kaç tane hane gelir, gelmesi gerek istediğimi seçebiliyorum.